Bir tane sosyal medyada influencer bir hanımefendi almış bizim 2,5 yıl önceki doğalgazı ilk bulduğumuz zamanki videoyu almış gelmiş beddualar ediyor. Böyle paylaşıp milletin önüne koyuyor. Altındaki yorumları okumanız lazım. Millet de ana avrat küfrediyor. Ağzına gelen bir sürü hakareti yapıyor. Şimdi ben bu baktım Eylül Online, hani öyle bir ya utanmadınız değil mi gerçekleri bildiğiniz halde insanları böyle kandırmaya. Şimdi kandırma. Gerçekleri biliyorsun, kandırıyorsun. Bana diyor onu. Bir baktım ne için neyi paylaşmış? Bizi milletin önüne nasıl koymuş? Doğalgazda ÖTV'ye %224 zam geldi. Doğalgaz bedava olacak diyen gevşek nerelerde diye bunu paylaşmış. Doğalgaza %224 zam geldi diye propaganda yapıyorlar. Şimdi hani niye yapıyorlar? Adam fırsatını bulmuş. Sen eğer milleti bilinçlendirmezsen, sen bu sürecin ne kadar uzun süreceğini, ne kadar kısa süreceğini, neye dayanmamız gerektiğini, bu ömrümüz hep bununla mı geçecek? Yoksa bir dönem böyle bir tasarruf edip işte başka bir çalışmaya mı gireceğiz? Yani uçakla beraber bir türbülansa girmişiz. Uçak sallanıyor. Pa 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 bir düşüyor, kalkıyor. Bilmiyorum hiç türbülansa gireniniz oldu mu uçakta? O esnada insanlar bağırıyorlar. Niye? Ulan düşüyor muyuz? Ne oluyor? Uçak tutunamıyor. Ay çığlık, kusmalar, ayılmalar, bayılmalar oluyor değil mi? Türbülans esnasında böyle şiddetli türbülansa girenler bunu genelde yaşarlar. Pilot anons ediyor. Saygıdeğer yolcularımız, şu anda bulunduğumuz yükseklikteki hava şartları nedeniyle bir türbülansın içerisindeyiz. 8-10 dakika bu türbülansla devam edeceğiz. Korkacak bir şey yok. Her şey kontrolümüz altında deyip milleti rahatlatıyor. Bak o sallanma devam ediyor. Şu anda ülke ekonomik olarak bir türbülansa girmiş. Kimse ne olacağını bilmiyor. Yandaki adam diyor ki düşüyoruz vallahi, daha öncesinde de bir haber okumuştum böyle düşmüştük. Öbürü diyor ki birazdan motor patlayacak. Herkes bir şey söylüyor. Ve insanlar daha da tedirgin oluyorlar, daha da korkuyorlar, daha da çığlık atıyorlar. Bu sefer normalde söylemeyecekleri, kurmayacakları cümleleri kurmaya başlıyorlar. Bilgilendirme dediğimiz olay bu. Sen doğalgazla alakalı. Şimdi bu Eylül Online denen hanımefendinin sayfasına bir baktım. Hakikaten dedim hani bu herhalde dedim bu şeydir. Ekonomik olarak yerlerde sürünen, kirasını ödeyemeyen, asgari ücretle geçinen birisidir diye düşündüm. Bir girdim hesabına bir baktım. Hanımefendinin gezmediği ülke, tatil yapmadığı lüks mekan yok. Hanımefendi bildiğin 3 level üstte bir hayat yaşıyor ama ideolojik nefretini ve kinini kusmak için 14 Mayıs ve 28 Mayıs'ta yenildikleri o duyguyu fırsat kolluyorlar. Geldi bir fırsat, dayandı buradan gidiyor. Şimdi bu hanımefendiye ilk önce söyleyeceğim şey şu. Bir, diyorsun ki utanmadınız değil mi? Gerçekleri bildiğiniz halde insanları böyle kandırmaya. Şimdi aynı şeyi ben size söylüyorum Eylül Hanım. Siz utanmıyor musunuz insanları kandırmaya?
Doğalgaza %224 zam geldi diye bunları paylaşırken yalan söylediğinizi anladığınızda insanlardan özür diliyor musunuz? Doğalgaza %224 zam. Ulan hakikaten ne oluyor lan der adam. %224 zam. Abi bir bakıyorsun olayın gerçeğine. Doğalgaza %224 zam geldi iddiasıyla alakalı İletişim Başkanlığı da açıklama yaptı. Yetkililer de açıklama yaptılar. Dediler ki doğalgaza %224 zam gelmedi. Bu son dönemde özellikle devlet doğalgaz üzerinde zaten doğalgazın %75-80'ini devlet sübvanse ediyordu. Parasını devlet ödüyordu. Senin benim adıma. Nereden ödüyordu onu? Devletin kasasından. Ve orada özel tüketim vergisi dediğimiz vergi alma konusunda vergileri de dibe çekmişti devlet. O sübvansenin yanında vergiyi de dibe çekti. Akaryakıttan, efendim doğalgazdan hiçbir şeyden devlet vergi almıyordu. Ve bu dönemde artık sürdürülebilir bir pozisyonda olmadığı için doğalgazdaki ÖTV oranına, kendi devletin aldığı orana bir düzenleme yaptı, bir zam yaptı. %0.029 iken %0.070'e çıkardı onu. Bunun bizim faturaya yansıması %1. Yani biz eğer 100 lira doğalgaz faturası ödüyorduysak bir ay iki ay öncesinde şimdi 101 lira ödeyeceğiz. 1000 lira bir fatura ödüyorsak doğalgazla alakalı şimdi 1010 lira ödeyeceğiz. Buna insanlar tepki vermezler. Hele hele böyle bir manzarada, her şeyin 2'ye 3'e katladığı bir atmosferde doğalgazla alakalı %1'lik bir vergi düzenlemesine kimse bir şey demez. Ama sen insanların önüne %224 zam yapıldı doğalgaza dersen bunu duyan, zaten az önce de dedim ya, son 3-5 gündür sabah zam, gece zam, akşam zam, iyicene millet zıvanadan çıkıyor, önüne gelene çakıyor. Sosyal medya ortamında eğer siz milleti bilgilendirmezseniz birileri böyle yalan haberlerle zaten iyicene sinir sistemi bozulan milleti zıvanadan çıkarırlar. Ondan sonra da bedelini kim ödeyecek? Bedelini de Abdurrahman Uzun ödesin. Abdurrahman Uzun anasını avradına doğalgazda küfredilsin. Sanki ben doğalgazı ben çıkarıyorum. Doğalgaz bedava derken ben doğalgaz bedava dağıtılacak diye de demedim o dönemde. Bunu da artı parantez olarak da söyleyeyim onu. Doğalgaz bu ülkede artık bedava. Biz İran'a, Azerbaycan'a, Rusya'ya önümüzdeki günlerde doğalgaz için bir para ödemeyeceğiz. Bu kendi malımız olacak. Bu ülke için doğalgaz artık bedava, bir bedel ödemeyecek dedim. Başka bir noktaya çektiler. Sıkıntı yok. Şimdi adam diyor ki bana doğalgazla alakalı bir şey konuş. Ne konuşacağım? Yalan bir haberin üzerine ben ne değerlendirme yapacağım? Tabiri caizse temel yalan, temel yanlış bir bilgi üstüne benim inşa etmemi istiyorlar. Onun için kimse kusura bakmasın. Zamlar konusunda, adaletsiz gelir dağılımı konusunda, toplama konusunda, Sesimi yükseltiyorum. Dün de yükselttim, bugün de yükseltiyorum. Birileri bana kızacakmış, birileri benimle alakalı ileri geri konuşacakmış. Çok da umurumda değil. Biz burada hangi bakanlık doğru yaptıysa alkışladık onu. Hangi bakanlık yanlış yaptıysa buradan bas bas bağırdık biz. Hiç kimse de umurumda değil. O da TV alıp haber yapıyor, sözcüsü haber yapıyor, gözcüsü haber yapıyor, o yapıyor, bu yapıyor, Cumhuriyet yapıyor. Umurumda bile değil. Beni izleyen insanlar, şurada karşımda beni izleyen insanlar, art niyetli olanları kenara koyuyorum. Bazıları var böyle art niyetli gelip sadece milleti provoke etmek için, canlı yayın yapan adamın konsantresini bozmak için ileri geri klavyeden yazan zibidi tipler var. Onları kenara koyuyorum. Programı adam akıllı izleyen, dinleyen, daha önceki yaptığımız programları bilen, takip eden insanlar bizim eğriye eğri, doğruya doğru diyeceğimizi ve bu konuda da samimi olduğumuzu bilirler ve bunu da defaatle de bize söylüyorlar bunu. Şimdi ben başka bir şeyine alacağım onu. Şimdi bu doğalgaz zammı üzerinden bir de bizim Cemal Enginyurt var ya, dönme dolap Cemal. Dönme dolap Cemal. Artık bundan sonra sana öyle diyeceğim. Dönme dolap. Biraz dolaba benzer de bir hal olduğu için dönme dolap. Hani ne zaman nereye döneceği önemli değil. Abi kendi gemisini yürütmek, kendi cebini doldurmak için atmayacağı takla yoktur Cemal Enginyurt'un. Cemal Enginyurt'un kim olduğunu merak ediyorsanız gidin Ordululara sorun onu. Ordululara sorun onu. Ordulular size Cemal Enginyurt'un ta o sürücü kursunun olduğu dönemden beri, Cemal Enginyurt'un sana kim olduğunu anlatırlar. Öyle bağırarak millete, işte terbiyesizce yanındaki adamlarla millete saldırarak böyle bağırarak bir bok yaptığını zannediyor da Cemal Enginyurt, o bize sökmez. Cemal Enginyurt'un biz ciğerinin kaç para ettiğini, adamlığının kaç para ettiğini çok iyi biliyoruz biz. Bu aslında daha da ağır konuşacağım da beni izleyen dostlara üzülüyorum. Onlara terbiyesizlik yapmak istemiyorum. Ama Cemal Enginyurt dediğiniz adam dün ülkücü, sonra türkücü, sonra CHP'ci, sonra Demokrat Parti menfaatine neresi yarıyorsa Cemal Enginyurt oradadır. Atmadığı takla yoktur. Ondan sonra bir de millete ahlak dersi vermeye çalışır. Bu tipleri biz tanırız biz. Artık ülkede tanıyor onu. Cemal Enginyurt'un ne olduğunu, ciğerinin kaç para ettiğini bütün ülke biliyor onu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin listelerinin arasına girip dün ana avrat küfrettiği Cumhuriyet Halk Partisi'ne, ondan sonra o Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanı'na, işte İyi Parti'ye, o partiye, bu partiye envai çeşit lafı söyleyip ondan sonra o söylediklerinin hepsini gidip yalayıp, hatta o söylediklerini yalamak yetmez, bir başkalarının da bir taraflarını, kıçlarını yalayıp kendisini Cumhuriyet Halk Partisi listesinden İstanbul'dan milletvekili adayı yaptı. Ben Cemal Enginyurt'a adam derdim. Ordu'dan gidip adaylığını koymuş olsaydı. Ordu'dan. Ordulu sana cevabını verirdi. Seni en iyi tanıyan Ordulular. Ama İstanbul'dakiler.
Neymiş işte İstanbul'da da Ordulular var, Ordulular. Lan Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesinden düzenbazlıkla 3 kağıtla milletvekili seçilmiş. Şimdi de gelmiş bizim karşımıza millete ayar vermeye çalışan, milleti dizayn etmeye çalışan bir konuma geçeceksin. Yemezler. Dönme dolap Cemal. Dönme dolap. Getir bakayım bizimle alakalı ne söylemiş. Bir izleyelim videoyu.
Doğalgaz bedava bedava diye bir soytarı var, yıkıyor ortalığı. Açın camları diyor, açın pencereleri diyor. Bedava, bedava diyor, tamam mı?
Kim o ya?
Soytarının biri. Şimdi bu bedavacı çıkmış, bir ay doğalgaz faturaları %25 indirim yapıldı diye bu soytarı boru döşemeye kalktı hepimize. Hatta dedi ki ne oldu Paşinyan dedi dalga geçerek. Doğalgaz bedava olmuş. E şimdi ben soruyorum ne oldu Paşinyan'ın çocuğu soytarı doğalgaza %300 ÖTV artışı geldi.
Bu tipler, bu Cemal Enginyurt tipleri, bunlar milletvekilliği koruma kalkanı altında millete hakaret etmeyi, küfretmeyi bilirler. Bana Paşinyan'ın çocuğu diyor. Ben Rize'nin Kendirli beldesinde dünyaya gelmiş hafız bir adamın 10 evladından 7.siyim. Benim anam rahmetli Fatma Uzun, babam rahmetli Hafız Salih Uzun. Benim anam da belli, babam da belli. Sen ekranlardan bana Paşinyan'ın çocuğu dersen ben de sana derim ki arkadaş, acaba sen kimin çocuğusun? Senin belli mi? Anan baban belli mi? Sen bana Paşinyan'ın çocuğu diyorsun ya. Ben o Paşinyan'ı sana ne oldu Paşinyan'ı sana demedim ben. Ama sen bana milletin önünde milletvekilliği koruma kalkanına güvenerek sen bana canlı yayında Paşinyan'ın çocuğu diyorsun bana, değil mi? Benim anam babam belli, Cemal Enginyurt. Sen kimin çocuğusun? Millet şu anda onu merak ediyor. Acaba senin anan baban belli mi? Ve bu adamlar, bir tane daha videomuz var. Onu da izleyelim, ondan sonra değerlendireyim.
Siz emekli misiniz?
Şimdi, tabii emekli.
Tamam, 65 bin lira mı alıyorsunuz?
65 bin oradan alacağım. 80 bin de buradan alacağım.
<laughs> Hem vekil hem emekli maaşı olan 127 bin lira mı alıyor?
145 bin lira. Huzursuz insan oldukça. Tabii. E şimdi kendine gelince.
Ha, doğru mu?
He?
Doğru mu?
Evet evet doğru.
Doğru ya.
Hem emekli olup hem emekli maaşı vekil olanlar 127 bin lira mı alıyor?
Tabii tabii. Tabii. Tabii tabii.
Olur mu?
Ay, 147 bin lira alıyor.
147 bin lira alıyor. Ne 147 bin lira alıyor.
Evet.
Ben de diyorum.
Gerçek mi, dalga mı geçiyorsunuz?
Gerçek gerçekten öyle.
147 bin lirayla bu tosuncuğu biz mecliste besliyoruz onu. Ondan sonra da birileri bu ülkede kalkıyor diyor ki abicim asgari ücretli kemer sıksın. Efendime söyleyeyim dar gelirliler biraz daha idare etsin. Ve biz 147 bin lira vererek bir tosuncuk besliyoruz mecliste. Eğer tasarruf yapılacaksa arkadaş bu nedir ya? Hem emekliyim hem de emekli milletvekili maaşı alıyorum hem de milletvekili maaşı alıyorum. Ve mecliste bunlardan tonla var. Ve bunun gibi tosuncukları besliyoruz biz. 147 bin lirayla Cemal Enginyurt'un bu memleket için, şu millet için Bir tane faydalı işini bana gösterebilir misin? Bir adam bakan olsa, bir adam efendime söyleyeyim bir yerde genel müdür olsa, bir proje üretse, bir daire başkanı ol. Dersin ki adam emek koyuyor ortaya, fikir koyuyor ortaya, işte ne bileyim eğitimi vardır, bir şeyi vardır. Hani bu da bunun hak edişi, bu bunun hakkıdır diyebilirsin burada. Cemal Enginyurt 147 bin lira maaş almanın karşılığında bu memlekete ne yapıyor? Takla atmaktan başka, ona buna küfretmekten başka bu tipler ne iş yapıyorlar? Eğer tasarruf yapılacaksa arkadaş milletvekiliysen emekli maaşı almayacaksın. Emekli maaşımla ben idare edeceğim diyorsan o zaman milletvekilliği maaşı almayacaksın. 600 tane böyle var. 600 tane. 600'ün içerisinde 200-300 tanesi yeni milletvekilidir. Onların daha emeklilik pozisyonları yok. Onlar normalde sadece emekli maaşı alıyorlar. Cemal Enginyurt'un ne vasfı var? Bu memlekete ne katkısı var? Ne yapmış bu memleket için? Savaş mı yönetmiş? Bir icat mı yapmış? Bir marka kurmuş da memlekete dışarıdan döviz mi getirmiş? Bir proje yapıp insanların kurtuluşuna mı vesile olmuş? 147 bin lira bu tosuncuğa ödenirken para, sen emekliye nasıl 7500 lira vereceksin? Adaletsizlik burada. Ekranlardan 147 alıyorum, 47 de oradan alıyorum, 67 de oradan alıyorum, 70 de oradan alıyorum, 80 de oradan alıyorum. Nasıl alıyorsun? Abi güzel takla atıyoruz. Hani baktık ki buradan mesela önümüzdeki dönem CHP'de milletvekili seçilemeyeceğini anladığı zaman nereye gitmesi gerekiyorsa oraya gider bu tipler. Ve biz bu dönme dolapları, bu fırıldakları ve bu memleket için bir kere bile hayırlı rüya görmeyen, bu memlekete hani o sokaktaki bir su satan çocuk kadar değeri, katkısı olmayan bir adama biz aylık 147 bin lira para ödüyoruz buna. Ve bu ölene kadar da, mezara kadar da biz bu tosuncuğu bakacağız. Ondan sonra da birileri bana diyecek ki arkadaş bir tasarruf etmemiz lazım ya. Hani bir şey yapmamız lazım. Neyine tasarruf yapacağım? Ben 10 bin lirayla tasarruf yapacağım. Bu tosun 145 bin lira, 147 bin lira meclisten para alacak. Uçaklarda VIP'ye binecek. Birçok alanda kendisine imtiyazlar tanınacak. Kapılar açılacak. Hiçbir şey de diyemezsin buna. Hakaret edemezsin, sövemezsin, edemezsin. Bunun avukat orduları vardır bunların. Bir de oradan gelir elde ediyorlar. CHP'li milletvekillerinde bu çok vardır. Bunlarda da aynı tipler. Bunlar milletin gelirleri nasırına basarlar. Bunlar millete her türlü küfrü ederler. Kendileri milletvekili olduğu için bunlara dava da açamazsın. Bunlarla herhangi bir şekilde hesaplaşamazsın. Senin o gelir nasırına bastıktan sonra sen kalkıp bir cümle söylediğin zaman aradan bir ay sonra hop avukat elindeki belgeyle gelir. Abdurrahman Bey, siz Özgür Özel'e hakaret etmişsiniz. 45 bin lira tazminat. Siz 25 verirseniz bu işi kapatırız diyor. Bir de bunlar böyle üçkağıtçı, böyle çakallar. Madem ki bu kadar rahat konuşuyorsun, beni niye engelledin ya? O kadar tanıyorsun beni. O kadar laf söylüyorsun bana. Benim üzerimden program program geziyorsun. Niye engelledin? He?
Yüreğin mi yetmiyor? Niye konuşmaktan, niye yazışmaktan, niye tartışmaktan kaçıyorsun? 147 bin lira maaş alacaksın. Ondan sonra Ordu'daki işte bir tane bakkal Mehmet amca var, berber Selim abi var. Onun derdi üzerinden televizyonlarda propaganda yapacaksın. Kendini konuşsana, kemer sıkmıyor artık göbeğini. Patlayacaksın. Nefes alamıyorsun ekranda. 3 kişilik yer dolduruyorsun. Millet aç aç, millet aç. 147 bin lira maaş veriyoruz biz Cemal Enginyurt'a. <laughs> Selamun aleyküm. Ondan sonra da millete diyeceğiz ki abicim biraz tasarruf yapalım. Biraz tasarruf yapalım, yapalım, yapalım.